Bu videomuzda maillerimize bayrak ekleme, anımsatıcı eklemeleri nasıl gerçekleştirdiğimizi görüyor olacağız. Maillerimize eklemiş olduğumuz bayraklar bazen bu mailin termin tarihi, önem sıralaması veya tamamlanıp tamamlanmadığı noktasında bizlere yol gösterici olabiliyorlar. Maillerin üzerine geldiğimizde hemen sağ tarafta bulunan veya bu alanı genişletirsek de hemen bu alanda bulunan bayrakların üzerine tıkladığımızda önemini bizim için belli etmiş oluyoruz. Fakat özelleştirmek istediğimizde ise sağ tıklayarak yarın, bu hafta, gelecek hafta gibi özelleştirmeler veya anımsatıcı ekleyerek bu mailin başlangıç ve son tarihini, son tarihe göre hangi tarihte bize hatırlatma yapmasını, hangi saatte yapmasını, hatta eğer istersek hangi müzikle yapmasını göz at kısmından ekleyerek kendimize göre özelleştirebiliyoruz. Eğer bu görevi tamamladıysak üzerine bir kez daha tıklayarak tamamladı diyebiliriz veya yine sağ tıklayarak bayrağı temizle diyerek bu alanı temizleyebiliriz.